Ve Araplardan bıktı. Avrupa'ya geri dönüyor. Evet, Arabistan'da Süper Kupa yarışına giremeyen Fenerbahçe ve Galatasaray kozlarını şimdi Firmino transferinde paylaşacak. İngiltere merkezli bir spor kanalı olan talkSport, aralarında Sarı Lacivertliler ve Sarı Kırmızılıların da olduğu bazı kulüplerin Liverpool'un eski forveti Roberto Firmino ile ilgilendiğini açıkladı. Tam da Sarı Lacivertlilerde Michy Batshuayi'nin takımdan ayrılacağı haberlerinin çıktığı ortamda Firmino isminin geçmesi sosyal medyada taraftarları oldukça heyecanlandırdığı görüldü. Dzeko'yu yedekleyecek Batshuayi yerine Dzeko ile forma savaşına girecek Firmino'nun varlığı Fenerbahçe forvet hattını inanılmaz bir seviyeye çıkaracağı kesin. İki benzer özellikli oyuncuların kadroda olması çok önemli ve Dzeko'nun yaşı gereği yeni sezonda fazla forma şansı bulamayacağından Firmino'nun takımda olması ilerleyen yıllardaki forvet belirsizliğini ortadan kaldıracak. Ancak tek sorun şu: Firmino Dzeko'nun ardından yedek kulübesinde bekler mi? Edinilen bilgilere göre Okan Buruk da Brezilyalı yıldızı forvet arkasında oynatarak Icardi ile birlikte durdurulamaz bir hücum gücüne kavuşmak istiyor. Açıkçası Firmino'yu hangisi alırsa takımına tam oturur ve Firmino hangi formayı giyerse işte o takım ligde bir adım öne geçer. Şu bir gerçek ki Firmino Arabistan'da umduğunu bulamadı. Orada mutsuz. Teknik patron Matias'la da anlaşamadığı öne sürülen tecrübeli oyuncunun 2026'ya kadar kontratının bulunduğu El Ahli ile yollarını ayırma kararı aldığı ifade edildi. Oyuncu Arabistan'dan gidiyor. Bakalım hangi Türk devi onu transfer edebilecek?